Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte milföy hamurundan pizza yapacağız. Çok pratik. Sabah kahvaltısı için gerçekten çok pratik. Ben bu şekilde milföylerimi dizdim. Toplam 10 tane kadar milföyüm var. Milföy hamurum var daha doğrusu. Hemen kenarlarını kıvırıyorum bu şekilde. Sos ve sucuk koyacağım için bu şekilde tamamının kenarlarını katladım. Hemen salça sosumu koyuyorum. Salça sosumu sürüyorum daha doğrusu. Salça ev salçası. İstediğiniz salçayı sulandırıp sürebilirsiniz. Benim ev salçası olduğu için çok koyu bir salça değil. O yüzden sulandırmadım. Siz salçalarımı sürüyorum. Kenarlarını da sürdürtüyorum biraz. Bu şekilde bastırıyorum. Kenarlarını yapıştırıyorum. Kaşığımla kekiklerimi koydum. Hemen üzerine, kekiklerimin üzerine kaşarlarımı serpiştiriyorum. Rendelenmiş kaşar koyuyorum. Hemen kaşarlarımı koydum. Üzerine de kaşarımın tamamını koydum. Gördüğünüz gibi. Hemen arkasından sucuklarımı koyuyorum. Ve fırına veriyorum. Biraz kaşarları yaydırmakta fayda var. Hemen üzerine kaşarlarımı sucuklarımı koyuyorum kaşarlarımın üzerine. Bu şekilde hemen 200 derecelik fırına veriyorum. Yaklaşık bir 20-25 dakika kadar pişiriyorum. Sonrasında servise hazır olacak zaten. Evet, gördüğünüz gibi pizzalarım fosur fosur kabardı. Gayet güzel ve lezzetli gözüküyorlar. Sabah kahvaltısı için çok pratik bir kahvaltı yöntemi. Şöyle gezdireyim. Sizler de daha yakından görün. Kabarıklığını görün. Daha fazla tarif için kanalıma abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Herkese sevgiler. Şimdiden afiyet olsun. Herkese sevgiler.